Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Beni yurt dışından izleyen, Türkiye'mden izleyen tüm değerli takipçilerime hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle iki şişliğini harika mı harika, güzel bir model yapacağız. Evet hanımlar, basidin basidi, güzelin güzeli, o kadar diyeyim ya, muhteşem bir model yapacağız. Evet, bu güzel modeli sizlerle paylaşmadan önce hemen şimdi öncelikle bir modelimi sizlere göstereyim. Bakalım beğenecek misiniz? Beğenirseniz yaparsınız sevgili takipçilerim. Evet güzel hanımlar, gerçekten modelim bakın hem kız hem erkek bebekler için kullanılabilecek. Bayan yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter modellerinde, şal modellerinde, yani yapımı da bir o kadar kolay, çok çok güzel bir modelle geldim size sevgili hanımlar. Bakın yine pembiş ipimle, bakın şöyle, gerçekten sizler dilediğiniz lastik modellerini uygulayabilirsiniz. Evet bakın şöyle modelim gerçekten çok şık, gösterişli bir model. Yapımı da bir o kadar kolay sevgili hanımlar. Bir de o kadar hızlı ilerliyor ki model gerçekten hızlı ilerliyor ve çok çok güzel bir model. Bakın hanımlar. Hepinize tavsiye ederim. Çeyizlik yelek modellerinde sevgili hanımlar, şal modellerinde harika bir model. Bakın şöyle. Gerçekten çok şık, gösterişli, güzel bir model. Şöyle bakın, esneyebilen. Bakın. Harika, kolay bir model. Hadi bakalım, modelimizi sizlere gösterdim. Modelimizin arkası da böyle bakın. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu güzel modeli hep birlikte yapalım sevgili arkadaşlar. Evet, modelimizi kenara koyalım. Şimdi e, Alize Baby Best'in güzel bir ipini kullanacağım sevgili arkadaşlar. İpimi daha önce kullandım, söktüm, yalan söylemeyeyim sizlere. <clears throat> İpim biraz inceldi. Alize Baby'nin bir ipi. E, gerçekten hanımlar harika bir e, model. Hepinize tavsiye ederim. Bakın ben şöyle haroşa lastik yaptım. Diğerinde ne yapmıştım? Şöyle bir ters bir düz e, yapmıştım. Bunda da haroşa yaptım sevgili hanımlar. Evet güzel hanımlar, hemen Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Modelime başlıyorum. Modelim üç numaralı bir şişle öreceğim. Hemen şu şekilde sevgili hanımlar bakın. beş artı bir modelimiz. Yani altı ve altının katları ve kenar ilmekleri. Şu şekilde iki, dört, altı, iki, dört, altı, iki, dört, altı, iki, dört, altı. Bakın bu üç ilmeğimde birisi bu modelime ait, ikisi de kenar ilmeklerim sevgili hanımlar. Evet, sağda ve solda kullanılmak üzere kenar ilmeklerim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve modelime geçiyorum sevgili hanımlar. Şimdi modelimizin Başında iki tane kenarda düzgün dursun diye şöyle iki tane düz ilmek yaptım bakın. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Kenar ilmeğim ve bir düzüm. Burada her ilmeği iki kere bir, iki, bakın bir, bir, iki, ikinci modelim, bir, iki, üçüncü modelim, bir, iki, dördüncü modelim, bir, iki. Bakın beş tane, bak kenar ilmeği, bir tane düz, bir ilmeği iki kere ördüğüm ilmeğim bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane bu şekilde yapıyorum. Araya bir tane düz ilmek örüyorum. Şimdi modelimizin tekrarını tekrar yapıyoruz. bir, iki, bir, iki. Aynı ilmeği iki sefer ördüğüm zaman şişimin başını dolamış oluyorum. İki kere şu şekil dolamış oluyorum hanımlar. Bir sonraki sırada ilmeklerin boyunu uzatmak için. Bakın şimdi. Burada bir tane ters yaptım. Hemen göstereyim. Bakın burada bir tane ters yaptım. İki tane, iki tane, iki, e, ikiye dolanmışlık ip yap, ilmek yaptım. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, dört, aynı ilmeği bir, iki. Aynı ilmeği iki defa örüyorum. Bakın şimdi burada bir tane düz ilmeğim vardı. Hemen burada yine aynı ilmeği iki kere ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Yine arada bir tane tek yapıyorum. Bakın tek ilmek düz. Şimdi burada yine beş tane ilmeğimi bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hemen sayalım. Bakın burada bir tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç, dört, beş tane yine başını dolay, dolayarak yapmış olduğumuz ilmeklerimiz var. Yani aynı ilmeğe iki kere battık. Yine arada bir tane düz yapıyorum bakın. Yine burada iki, dört, beş tane ilmeğimi aynı şekilde. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bakın beş ilmeğimi yine iki kere aynı ilmekleri iki kere örerek beş tane ilmek yaptım. Bu başlangıçta kenar ilmeğim ve bir düzüm vardı. Burada da bir düzüm ve bir kenar ilmeğim var. Evet, modelimin birinci sırasını bu şekilde yaptım sevgili hanımlar. Modelimin ikinci sırasındayım.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada bir tane düz yapıyorum. Önden de düz, arkadan da düz. Şimdi kenar ilmeğimi ve bir düzümü yaptım. Burada biz ne yapmıştık? beş ilmeği arkadaşlar aynı ilmeği iki örerek, iki tane örerek iki tane ilmek elde ettik. Bakın iki iki ilmekler. Bunlar bizim modelimizin boyunu uzatmakta kullanıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane ilmeğin boyunu uzattım. İpimi kendimden taraf alıyorum bakın. Tekrar bu beş ilmeği tekrar geriye taktım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. İpimi şöyle üzerinden doladım. Tekrar şişime geri aldım. Tekrar şişin önüne ipi aldım. Tekrar ilmekleri geriye taktım. Tekrar bir kez daha dolandırdım. Tekrar diğer şişime ilmekleri geri aldım. İpi tekrar önüme aldım. Tekrar ilmekleri şişime taktım. Bir kez daha dolandırdım ve burada beş ilmeğimi bakın bir, üçüncü dolamada iki, üç, dört ve beş. Bakın beş ilmeğimi ördüm. Şimdi arada bir tane düz ilmeğim var tekrar. Yine burada bir model bu şekilde tamamlandı. Şimdi burada benim beş tane yine uzatmam var. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane uzatmayı aldım. İpi kendimden taraf alıyorum. Bakın şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın İpi şu şekilde ilmeklerin üzerinden geçirip bu beş, beş ilmeği tekrar şişime alıyorum. Tekrar ipi kendimden taraf alıyorum. Bu ilmekleri tekrar şişime takıp bir kez daha dolandırıyorum. İlmeği tekrar diğer şişime alıyorum. İpi ön tarafa alıp üçüncü kez dolandırıyorum. Bakın üçüncü kez dolandırdığımda artık ilmekleri üçüncüsünde örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın aradaki düz ilmeğim. Evet güzel hanımlar, bakın bu kadar kolay ve basit bir model. Şimdi yine beş uzun ilmeğim. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane uzun ilmeğimi aldım. Tekrar ipi kendimden taraf alıyorum. beş ilmeğimi diğer şişime taktım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın üzerinden ipi bir kez atlattım. Diğer şişime ilmeklerimi aldım. İpi tekrar kendimden tarafa aldım. İlmeklerimi tekrar diğer şişime taktım. İpi bir kez daha atlattım, ikinci kez. İlmekleri tekrar diğer şişime aldım. Üçüncü kez yapıyorum. Üçüncü kez atlatıyorum bu şekilde ve üçüncüsünde bu beş ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bakın. Şimdi aradaki bir düzümü örüyorum.
Şimdi yine sevgili hanımlar ilmeklerimizin boyunu uzatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Son kez ilmeklerin boyunu uzattım. İpi kendime aldım. Buradaki beş ilmeği taktım tekrar. Bir kez dolandırdım bakın. İlmekleri tekrar geriye aldım. İpi önüme aldım. beş ilmeği tekrar diğer şişime takarak bir kez daha dolandırdım. Yine bu beş ilmeği diğer şişime alıyorum. İpimi kendimden tarafa alıp ilmeklerimi tekrar diğer şişime takıyorum ve e, ön tarafa ipimi alınca buradaki beş ilmeği, beş düz ilmeği örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Bakın buradaki bir düzümü ve kenar ilmeğimi ördüm. Evet güzel hanımlar, bakın modelimin ikinci sırasında bu şekilde yapmış oldum. Şimdi modelimin üçüncü sırasındayım. Burada tüm ilmekleri üçüncü sıradan benim yine karıştırdım. Siz elimi takip edin hanımlar. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yok. Bakın. Hiçbir işlem yok. Tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Şey pardon, düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Modelim hem kolay hem çok şık ve güzel bir model. Belki birçoğunuzun bildiği bir model ama hala gündemde olan ve hala göz kamaştıran çok şık, çok güzel bir model. Bu modelin ismini tam olarak bilmiyorum ama e, sizler biliyorsanız yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Evet. Bu sıramı da tamamen düz ördüm ve örgümün ön yüzüne geldim. Bakın hanımlar. Şöyle bu şekilde çok şık ve çok güzel oluyor. Tabi model ilerledikçe kendini gösteriyor sevgili hanımlar. Şimdi modelimizin yeni, yeni kurulumu için zemin hazırlığını yapıyoruz. Yine burada bir sıra düz yapacağım bakın. Şimdi burası buradan itibaren, şimdi haroşanın üzerine modelimiz kurulduğu için direkt modele giriş yaptım. Şimdi buradan hanımlar bakın dört sıra e, önden düz arkadan ters yapıyoruz. Yani iki sıra önden düz, iki sırada arkadan ters yapıp daha sonra bir haroşa sırası elde edeceğiz. Sonra modelimizi tekrar kuracağız. Şimdi bakın bir sıra düzümü örüyorum. Gerçekten Sevgili hanımlar, hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim. İlgi ve alakanızdan dolayı. Beni yurt dışından, yurt içinden, Türkiye'mden izleyen tüm değerli dostlarıma, takipçilerime buradan teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten henüz abone olmamış olanlar varsa, abone olursa, yorum ve beğenileriyle kanalıma ve bana destek verirlerse çok mutlu olurum sevgili hanımlar. E, modellerimi beğenmenize çok mutlu oluyorum. Allah hepinizden razı olsun. Evet, modelimin arkasında da bakın ters örgü yapıyorum. Önden düz yaptık. Arkadan ters. Hızlı bir şekilde örelim hanımlar. Bu şekilde tüm ilmekleri ters örelim. Evet, modelin arkasında tüm ilmeklerimi ters ördüm bakın. Şimdi modelin ön yüzündeyim tekrar. Modelimizin ön yüzünde sevgili hanımlar yine tüm ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Bakın tüm ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Bu şekilde, bu şekilde tüm ilmekleri düz örelim. Evet, bu sırada da bakın tüm ilmeklerimi düz ördüm. Düz örgümü yaptım. Arka yüzünde yine tüm ilmeklerimi ters öreceğim. Bu şekilde modelin arkasında da tüm ilmekleri ters örüyoruz. Bakın bu şekilde tüm ilmekleri ters örelim. Bu şekilde. Evet, tüm ilmeklerimi bakın arka yüzde de ters olarak ördüm. Ön yüze geliyorum. Bir kez daha hanımlar ön yüzden tüm ilmekleri ters örüyoruz. Bakın bu şekilde bir kez daha düz örelim. Bakın bu şekilde devam edelim. Evet, modelimi bir kez daha bakın ön yüzden düz olarak ördüm. Şimdi arka yüzden de haroşa örgü olacak çıkması gerekiyor hanımlar modelin girişi için. Burada da tüm ilmeklerimi düz örüyorum bakın. Bu sırada da tüm ilmeklerim düz. Bir sıra haroşa örgü çıkacak arkadaşlar. Hani ikinci bir modelin kurulumu için öncelikle bir sıra haroşa örgü çıkması gerekiyor. Bakın burada da bir sıra düzümü ördüm ve haroşa örgümüz çıktı arkadaşlar. Şimdi bu sırayı da tüm ilmekleri düz olarak bu şekilde devam edelim. Evet güzel hanımlar, bu sıramı da tüm ilmeklerimi düz örerek ön yüzünde bir sıra haroşa sıram çıktı bakın. Şöyle. Bu bizim ara boşluğumuz arkadaşlar. Siz dilerseniz bunu daha da büyütebilirsiniz bu ara boşluğunu. Hani daha sık yap, yapmak istemezseniz daha uzun mesafeli olarak yapabilirsiniz. Veya daha kısa mesafeli yaparsınız. Bence en ideal e, şekli böyle. Şimdi modelimizin tekrar burada modelimizi kurmuştuk biliyorsunuz ilk modelin girişinde. Bakın haroşa üzerine yaptığımız için modeli, lastiğimi kurduğum için hemen modele girdim. Şimdi burada modelimi tekrar kuruyorum hanımlar. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Burada bir tane düz örüyorum.
Şimdi her ilmeğimi iki kere beş tane ilmeğimi şöyle bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi iki kere öreceğim. Bakın yani şu şekil başını dolamış oluyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki sayalım. Kenar ilmeğim, bir tane düz ilmeğim, bir, iki, üç, dört, beş tane bakın. beş tane ilmeği iki kere başını dolayarak, yani iki kere aynı ilmeğe batarak yaptık. Arada bir düz. Bakın arada bir düz. Yine buradaki iki, bir, iki, üç, dört, beş ilmeği aynı şekilde yapıyoruz. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki sayalım. Evet, ortadaki tek ilmeğimizden sonra bu tek ilmeğimiz bakın ortadaki bir, iki, üç, dört, beş bir tane fazladan yapmışız arkadaşlar. Şöyle yanlış olmasın, tutalım. Şu bizim ortadaki düz ilmeğimiz. bir, iki, üç, dört, beş bakın. Şimdi ortadaki düz ilmeği yapıyoruz. Yine burada beş tane. Şimdi aynı bu şekilde devam ediyorum. Bakın bir tane ortaya düz ilmek yaptıktan sonra buradaki beş tane ilmeğimi nasıl yaptıysam buradaki ilmeklerimi de aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet, buradaki tüm beş ilmeklerimi de, yani beşli modelimi yaptım. Son kenar ilmeğine geldim. Bakın bir düz bir de kenar ilmeğim var. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Burada bir tane düz ilmeğim var bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz yaptım. Burada ikili olarak ördüğümüz bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş ilmeğimi diğer şişime aldım. İpi kendimden taraf alıyorum. Bu beş ilmeği bakın bir, iki, üç, dört, beş. İpi şöyle üstünden atlatıyorum. bir oldu. İpi tekrar önüme alıyorum. İlmekleri diğer şişime alıyorum. İkinci kez atlattım. İpi tekrar e, ilmekleri diğer şişime aldım. İpi tekrar önüme aldım. Tekrar ilmekleri diğer şişime aldım ve üçüncü kere atlattım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın ilmeklerimi beş düz olarak ördüm. Arada bir tane düz ilmeğim var. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş ilmeğimi tekrar şişime aldım. İpi kendimden taraf alıyorum. Bu beş düz ilmeğin üzerinden üç kez geçiriyorum. Bakın şu şekilde. Tekrar şişime geri alıyorum. Tekrar ikinci kez geçiriyorum. Bakın. Tekrar üçüncü kez geçiriyorum. Üçüncü kez geçirdiğimde örmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Aradaki bir düzümü yapıyorum. Evet hanımlar, ikinci, iki, ikinci modelimizden de iki tane model gösterdim. Şimdi buradaki ilmeklerimi de aynı şekilde yapıp geliyorum. Evet hanımlar, buradaki ilmeklerimi de tamamladım. Bakın şu şekilde örgünün arkasındayım. Tamamladık. Şimdi örgünün ön yüzündeyiz. Artık modelimizin son sırasını yapacağız arkadaşlar. Aslında modelimiz bitti. Burada yine düz örgü yapıp arkada ters yapacağız. Evet, modelimiz bitti arkadaşlar. Şimdi buradaki aradaki düz ilmekleri nasıl yapmıştım? İki sıra önden düz, iki sıra arkadan ters. Dört sıra yapmıştım. Dört sıra yaptım. Sonra bir sırada haroşa sırası yaptım. Bir sıra önden düz, bir sıra arkadan düz yaparak haroşa sırası yaptım. Yani altı sırada bir model kuruyoruz sevgili hanımlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Gerçekten güzel oluyor. Şimdi ben düz ilmeklerimi de şöyle bir size yapıp e, yap, yani yapmama gerek yok. E, modeli videoyu uzatmayalım. Şu aradaki bölümü buraya yapacağız. Şimdi bir sıra düz gideceğiz. Arkadan ters öreceğiz. Başa geleceğiz. Tekrar bir sıra düz öreceğiz. Tekrar arkadan baş, başa geliyoruz. Bir sıra ters. Tekrar başa geliyoruz. Bir sıra düz. Arkasından da yine düz örüyoruz. Yani şu haroşa sırasını yapıyoruz. Sonra modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Şu şurayı, şu bölümü yaptıktan sonra. Evet, modelim bu kadar kolay ve basit bir modeldi sevgili hanımlar. Gerçekten ben çok beğenerek, severek yaptım bu modeli. Sizlere de en güzel şekliyle anlattığıma inanıyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Modelim gerçekten çok şık ve çok güzel olduğuna inanıyorum. Bakın modelim bu şekilde harika bir model. Şöyle biraz daha büyümüşünü de görelim. Bakın modelimizin ilerlemiş hali de bu şekilde. Siz bundan bir bebek kazağı, bir bebek bluzu yapabilirsiniz hanımlar. Bebek bluzlarında, yetişkin bluzlarında kendinize bluzlar yapabilirsiniz. Harika olur sevgili hanımlar. Kış ayına girdik. İster yelek yapın, ister hırka yapın, ister süveter yapın. İster bebek battaniyesi, ister bebek yeleği, ister bebek hırkası, ister bebek patiği, ister yetişkin patiği. Nerede kullanırsanız kullanın. İster etol şal yapın. Yani kullanabileceğiniz her yere uyan, gerçekten gösterişli, güzel, çok şık bir modelle geldim size. İnşallah beğeneceğinizi düşünüyorum. Beğen, beğenilmediği zaman çok üzülüyorum. İnşallah beğenirsiniz diye düşünüyorum. Arkası da bakın bu şekilde. Evet güzel hanımlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer henüz kanalıma abone olmuş olmamış değerli takipçilerim varsa abone olup yorum ve beğenileriyle destek verirlerse inanın çok mutlu olurum. Bakın böyle bir güzellik. Evet, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere sizlere. Bakın ikinci modelimi de şöyle koyayım. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere sizlere Allah'a emanet olun diyorum. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili takipçilerim.